Soru, yaşamdan çıkaracağımız üç ders nedir?
Valla şunu, bu rahat cevap verebileceğim bir şey. Bir, mutlaka ve mutlaka insanın en üst düzey fonksiyonu imal yeteneğe bağlı estetiktir. Yani hepimizin mutlaka ve mutlaka bir şeyler imal edip onu da estetik bir görüşle, bakış açısıyla yapmamız lazım. Yani insan beynini diğer beyinlerden, bütün yüksek primatların beyninden ayıran şey estetik. Bir, imal yeteneğine dayalı estetik. İki, insan hayli sosyal bir varlık. İyi sosyalleşmediği zaman tür bile devam edemiyor. Ama bunu özellikle ifade ettim. İnsan sadece insanla sosyalleşen bir varlık değil. O yüzden dünyadaki yaratılmış her şeyin değerini anlayıp hiyerarşik bir düzen içerisinde, ben ona şöyle diyorum. Bu dünyanın çivisi çıkmış olabilir ama dünya nasıl düzelir biliyor musun? İnsanın o hadsizliği içerisinde bir bal arısından bu dünyada daha değerli olmadığını anladığı zaman dünya de, de, düzelebilir. Yani insan o hadsizlik içerisinde kendisini her şeyden çok önemli gördüğü için temel problem burada yatıyor. Halbuki bir bal arısından daha değerli değilsin. Hatta bal arısının dünyada bir misyonu var. Senin çok olarak emin değilim. Üçüncü meselede e, o duyusal öğrenmenin parçası olan minnettar olmak, merhametli olmak, adaletli olmak e, ve buna bağlı olarak o duyusal yeteneklerini geliştirmek, özellikle e, şükredebilme, minnettar olabilme yetisine sahip olmak. Bu, bu sistemi içinde kurmak zorundasın. Ben mesela zorda kaldığım her dönem dönüyorum ve hayatımda ne kadar güzel şeylerin olduğunu hatırlayıp kendimi bir beş dakika içerisinde deşarj ediyorum. beş dakika. Bak en zorda kaldığım dönem duruyorum, bekliyorum. Transendental bir ara meditasyon yapıyorum ve saçmalama ya diyorum. Harika şeyler var yoksa ben de bir sürü ve hemen orijinal sıfırdan tekrar başlıyorum. Çok kızdığım zaman mı, çok haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Çevremdeki insanların benim kadar verici olmadığını mı düşünüyorum. Dönüyorum ve şöyle yapıyorum. Saadet, hiç önemli değil. Daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Mesela benim yaratmaya, üretmeye çalıştıklarım şeyi insanların, yakın çevremdeki arkadaşlarım paylaşmadığını mı? Yani benim benim onların yaptığı şeyler kadar benimle birlikte mutlu olmadığını mı görüyorum? Buna kızıyor muyum? Bunun kötü niyet olduğunu mu düşünüyorum? İnsanların mesela bir insanın diğer insanın mutluluğunu paylaşmasını ben onu takdir etmeyi çok değerli bir şey olarak görüyorum. Bu beklentinin sonucu değil. Yani şu kitap çıktı, benim etrafımda böyle beş yüz tane televizyonlar ıvır zıvır falan çok yakın olduğumu zannettiğim. Beni gördüğünde böyle büyük ihsan eyleyen, kardeşim, canım, Uğur, bağ, hocam bilmem ne falan diyen insanlardan bir on tanesi tebrik etmiştir. Yine aynı, değişmiyor. Önceden kızardım bundan bir sekiz on sene sonra. Şimdi hiç kızgınlığım yok. Hiç beklentim yok çünkü. Ama neyim var biliyor musun? Mesela hemen bundan sonrasında bundan daha iyisini yapacağım. Ben durmayacağım. Onlar da içten içe içleri kaldırma, yani içleri kaldırmıyorsa içleri kaldırmamaya devam etsin. Ama güzel bir şey bu yani. Bunda, bunda problem yok, anladın mı? Yani bu hınçla yapılmış bir şey değil. Beni harekete geçiren bir şey. Tamam, daha iyisi, daha alengirli bir şey yapacağım. Yani gideceğim, tamam mı? Hani şey ya, e, yol her neyse işte Netflix'te yazılmış en iyi diziyi yazacağım. Biliyorum yapacağımı. Yani şu an hani bir tanesi çekiliyor, iki tanesi yazıyor ama en iyisini yapacağım.
Bu, bu içsel motivasyon e, nereden geliyor peki? Bu, bu gücü mesela birçok insanda bana hep şu soru geliyor. Ya Saadet Hanım, ya zannediyorlar ki ben şimdi böyle ya deli işi bir işim var. Bir kadın olarak deliriyorum bazen. Ama hani yüzüm gülüyor ve ben pozitif taraftayım ya. Benim ama hep hayatımın yani birçok o kadar ciddi sıkıntılar hepimizin yaşadıklarının birçoğunu ben de yaşadım. Daha iki sene önce zaten üç ay içerisinde annesini toprağa vermiş bir kızım. Yani baktığın zaman hani ölümü de tattığım için şimdi şey gibi yani yüzünüz nasıl gülüyor? Burada şey var. Ben e, yine bir konuşmanda yakalamıştım onu. Ya sen Pollyanna mısın? Hep böyle pozitiftesin. Ya bir tuhaf bir şey vardı. Ben de diyordum ki ama ya gerçekten bende mi bir tuhaflık var? Ben hep pozitifi görüyorum. Ya bir süre sonra benim beynim ya otomatik olarak bunu yapmaya başladı. Vallahi de görmüyorum ya. Yani hani mesela ablam falan bana şey yapardı. Kızım gerçekten görmüyorsun sen. Ya tuhaf bir şey oldu. Mesela ben böyle belki hani bunu çocukluğumdan beri yapmaya başladım, başladım, başladım. Bir süre sonra benim beynim bana hakikaten negatif şeyleri göstermiyor. Az evvel söyledin ya. Hemen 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 o hemen bir şey buluyorum pozitife.
Öyle çalışır. Öyle olur.
Ya bir şey yapıyorum otomatik olarak. Bunu ben yapmıyorum ama.
Burada var.
Kendinden geliyor o şey bana.
Burada var. Zaten bu kitabın özünde de, yani mantalitesinde şu var. Üç saç ayağı var. Edebiyat, felsefe ve bilim var. Yani edebiyat konuyu açsın diye ve okuma keyfi yaratsın diye var. Felsefe düşündürsün diye var. Bilim de soruların cevapları için var. Bu söylediğinin burada da karşılığı var. Bu şu. Dünyanın ve yaşamının gözünün önünden film şeridi gibi geçtiğini düşün Saadet. Hep geçtiğini düşün. Sen o geçen film şeridinde belli kareleri tercih ediyorsun. Bu secret gibi olmuyor. Yani dünyaya bildiğimiz kadarıyla olmuyor. Evrene olumlu mesajlar gönderdiğinde evren sana Kenan Evren'i gönderebilir.
<laughs> Evet.
Değil mi? Gönderelim. Yani yaşadık işte. bin dokuz yüz on iki Eylül düşünürsen geldi yani, yani evren. Her zaman öyle olmayabilir. Ama şöyle oluyor, onu biliyoruz. Ee, sen belli bir zaman sonra doğal seçilim faaliyeti içerisinde sürekli olarak işte imal yeteneği üretmek, devam etmek, işte o saydığım bütün o duysal kapasiteler, merhamet, minnettarlık, acıdan öğrenmek, anladın mı? Vicdan, adalet duygusu, paylaşım duygusu, bunlar işin içine ötekinin varlığını kabul etmek, bunlar paketin içine girip sen o karelerden bunları tercih etmeye başladığında, bunları seçtiğinde beyin yeteri kadar uyumlandığında sana bir zaman sonra sadece bu kareleri göstermeye başlıyor. Ya da daha çok bu kareleri göstermeye başlıyor. Yani sen aslında doğal seçilimi başlatan yine sensin. Yine sensin. Mesela aşık olmakta da öyledir. Bildiğimiz kadarıyla kalple aşık olmuyoruz. Bildiğimiz kadarıyla beyinle aşık oluyoruz. Zihin onu anlamlandırıyor. İşte kusursuz bir senfoni. Bütün e, hormonlar, o işte o transmitterler, nörotransmitterler olağanüstü bir senfoniyle çalışıyor aşk içerisinde. Ama kalbi edebiyatçılar, kalbi felsefeciler yazıyor ama beyin kalbe bir sinyal gönderiyor. Ben aşık oluyorum, kendine dikkat et diye. Önce kendini koru diyor. Bak yapılmış bilimin bulabildiği en iyi açıklama bu. Dikkat et, ben aşık oluyorum. Çok acayip şeyler yapabilirim. Çok yükselebilirim. Biraz daha hızlı kan pompala diyor. Beyin bütün vücut enerjisinin sadece bir nokta beşini kaplamasına rağmen vücut kitle endeksinin bütün enerjisinin yüzde yirmisini kullanır. Bütün kanın da pompalanan vücut içerisinde dolaşan kanın da yüzde yirmi beşini kullanır. En çok aşık olduğu zamanlarda yüzde yirmi beşlik bölümünü kullanır. Ve bütün o kalbin hızlı atması, işte göz bebeklerinin büyümesi, insanın o işte cinsel organın kanlanması, aklına ne geliyorsa aşkla ilgili harekete geçen bütün fizyoloji merkezi sinir sisteminin ana kumandası olan beynin başta kalp olmak üzere diğer organlara hazır ol, ben acayip bir deneye başlıyorum demesi nedeniyle. Ve ondan sonra her şey ona göre uyumlanıyor. Sürekli aşkta yüksek yaşamak öyle bir şey. Yani o yüzden o kalbin atması, kalpte bir şey hissetmen aslında beynin ona o emri vermesiyle ilgili.